Merhaba. İkinci bölümle devam ediyoruz. Yine geldim. Şimdi işlerimi hallettim. La- Tamam, bu bir süre çalışmasın. Onunla ayrıca ayrıca ilgili, ilgileneceğim. Şimdi kalkalım hadi. Evet, diğer, diğer aracımızda yol verelim. Tam zamanında mı çıktım bilmiyorum ama Cepa kalabalıklaşma, kalabalıklaşmaya başladı bile. Ucuz kurtardım diyebilirim. Arkadaşımız park etsin. Diyorum. Bu saatte bile kalabalık oldu. Gerçi bir de iş çıkışına yaklaşıyoruz yani. Saat şimdi üç. dörtte ne sanayi sitesini ne Bilkent'i falan düşünemiyorum bile. Tamam, geçebiliriz serbest. Nereye gidiyormuş ya? Aynı yol gerçi, hadi. Diğer yolu takip edelim. Bakalım nereye gideceğiz. Ne bir ay falan, bir ay sonra falan kar yağmıştı geçen yıl. Ve havalar da soğuyor. Aslında bir kaza yapmak istemeyiz. Haydi abisi, hadi abisinin. Bu yolda niye niye atlayan atlayana ben onu çözemedim. Bak yani. Işığa kaldık işte. Aferin aferin, yırtarsın sen. Böyle devam et. Ne uzun ışıkmış anasını satayım, bitmedi ya. Ay, ablamız yeni X üç almış. Hemen buradan bir sol yapalım. Wow. Çok da dikkat var. Arkası da sağlam vuruyor. Hem yük falan var. Bakalım nereye gideceğiz. Sinyal ver ya. Sinyal ver ya. Sinyal vermeden etmeden şi- şeridi ortalamış gidiyorsun böyle. Önüme mi kırıyorsun? Ne yapıyorsun? Telefonla konuşuyor ya.
Bir sinyal vereyim de Stelvio'yu görelim. Abi o nasıl bir renk, o nasıl bir duruş ya. Şöyle bir geçsin. Arkasına geleyim. Abi bir de makyajlı. Nasıl, nasıl duruyor ya? Bu ne be? Sınırımız seksen iki, zaten seksen iki altındayız. Yapışalım bakalım. Ama basma basma basma, dur dur dur, ne olur basma. Biz de ona yetişelim de ceza yeme yemeyelim de iyidir. Sen geç beni. Ama sakin gel, sakin gel hadi. Geç beni. Şimdi An- Anka Park'tan geçiyoruz. Birazdan da sağa döneceğim. Yavaştan bir sağa geçeyim ben. Etraf temiz. Yavaştan sağa gelelim. Diyeceğim ama yeni mahalle ka- kavşağı çok kalabalık yine. Sabah da ayrı kalabalık oluyor. Bu saatte, bu saatte ilk kez geliyorum. Bu saat hakkında kesin yorum yapamıyorum. Da abi yani her yerden de çıkmayın ya. Hadi abi, hadi abi. Aa, otobüsümüz de geldi. Şimdi sırada bir yol tutuşuna bakalım. Hop hop. Tamam, sakin. Bu kavşak kavşağının gereksiz kalabalığını bir türlü çözemedim. Özellikle Batıkent ve Yeni Mahalle. Sol yapalım. Rahat rahat gideriz. Oba.
Gerçi gidilir. De benim benzin de almam lazım. Şimdi A-City'nin önünden geçiyoruz. yüz on beş bu şekilde gösteriyorum. Biraz şöyle alalım. Şöyle ayarladık mı? Tamam. Sağa geçebilirsem çok güzel olacak. üç yüz birden sonra geçeriz. Çıkacağım. Özür dilerim. Bu arada yine kamerayı ayarlayamadım ya. Daha geniş göstermem gerekirken sağdaki A sütununu görüyorsunuz. Ona yine özen göstereceğim ayrıca. Şimdi gidelim abi, ilerleyelim. Yavaş yavaş Şaşmaz trafiğinden varacağımız yere doğru gidiyoruz. Uzun da çakmak istemiyorum ama. Abi peki otobüs niye soldan gider yani? Sol şeritten, otobüs niye sol şeritten gidiyor? Abi ya otobüs dediğin ya ortada olur ya da sağda gezer. Bak şimdi oldu. Lan sağ mı döneceğiz acaba? Heh. Yavaş yavaş geleceğiz. Buradan mı dönüyoruz, diğerinden mi? Allah'tan diğerinden dönüyoruz var ya. Sa- Batıkent Ümitköy yolundan gidilmezdi. Şu kalabalık, çok kalabalık ya. Çok kalabalık ya. Cım kapağın yerinden çıkacak. Ben bir sabitle.
Ve lastiklerimizi değiştireceğiz. Abi hiç sinyal diye bir şey yok ya. Kol ne için var ya? Evet. Şimdi geldik. Lastikleri değiştireceğiz. Hemen. Tamam. Şimdi de lastiklerimizi değiş-